Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu kadrosundan biri, bir asker, bir lider, bir devlet adamı. Milli mücadelenin ön saflarında savaşmış. Türkiye'yi İkinci Dünya Savaşı gibi bir felaketten uzak tutmuş, çok partili hayata geçişi sağlamış bir isim. İsmet İnönü. İsmet İnönü, bin sekiz yüz seksen dörtte İzmir'de doğdu. Harp Okulu'ndan mezun oldu ve kısa sürede Osmanlı ordusunun yetenekli subayları arasında yerini aldı. Birinci Dünya Savaşı'nda Kafkas cephesinde görev yaptı. Ancak onun asıl parladığı yer Kurtuluş Savaşı oldu. Sakarya Meydan Muharebesi ve Büyük Taarruz öncesinde İnönü Savaşları adını alan iki kritik cephede Yunan kuvvetlerine karşı zafer kazandı. Bu zaferler Türk milletinin moralini yükseltti, Ankara hükümetinin uluslararası alanda tanınmasının önünü açtı. Mustafa Kemal Atatürk bu başarıların ardından ona şöyle dedi: "Siz orada yalnız düşmanı değil, milletin makus talihini de yendiniz." İşte bu söz İnönü'nün tarihimizdeki yerini özetler. Savaş kazanıldı ama barışı kazanmak da gerekiyordu. bin dokuz yüz yirmi üç yılında İsmet İnönü, Türkiye Cumhuriyeti'ni temsilen Lozan Barış Konferansı'na gönderildi. Karşısında dünyanın süper güçleri vardı. İngiltere, Fransa, İtalya hepsi Osmanlı'dan kalan hakları almak istiyordu. Ama İnönü masaya yumruğunu vurdu. Egemenlikten asla taviz vermedi. Ve sonunda Lozan Antlaşması imzalandı. Sevri yırtılıp tarihe gömüldü. Türkiye'nin sınırları ve bağımsızlığı dünyaca tanındı. Cumhuriyet'in ilanından sonra İsmet İnönü, Atatürk'ün en güvendiği isimlerden biri oldu. Başbakanlık yaptı. Ekonomik kalkınma planları uyguladı. Eğitim reformlarını destekledi. Halk evleri, fabrikalar, yollar, okullar onun döneminde hızla yükseldi. bin dokuz yüz otuz sekizde Atatürk'ün vefatıyla İsmet İnönü Cumhurbaşkanı oldu. Ve tam o dönemde dünya büyük bir savaşa sürüklendi. İkinci Dünya Savaşı. Türkiye savaşın ortasında kaldı. Hitler Almanyası kapıya dayandı, Sovyet tehdidi yükseldi. Ama İnönü büyük bir diplomatik denge kurarak Türkiye'yi savaşa sokmadı. Bu milyonlarca insanın hayatının kurtulması anlamına geliyordu. Bu nedenle ona savaşsız savaşın lideri dendi. Savaşın ardından Türkiye değişmek zorundaydı. İnönü tek parti sisteminin sürdürülemeyeceğini gördü. Ve tarihe geçecek o adımı attı. Çok partili hayata geçiş. bin dokuz yüz kırk altıda seçimleri serbest bıraktı. bin dokuz yüz ellide ise kendi partisinin kaybettiği seçimi kabul ederek görevi barışçıl bir şekilde devretti. Bu, dünyada eşi benzeri az görülen bir demokrasi örneğiydi. İsmet İnönü hayatını bu millete adadı. Cephede asker, masada diplomat, mecliste siyasetçiydi. Türkiye'nin hem bağımsızlığını kazandığı hem de demokratikleştiği süreçte kilit bir figürdü. Bugün yaşadığımız özgürlüklerin temelinde onun da büyük emeği vardır.
İsmet İnönü sadece bir asker ya da siyasetçi değil, aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti'nin vicdanıydı. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve tarihin izlerini sürmeye devam etmek için bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarda görüşlerinizi bizimle paylaşın. Sizce İnönü'nün en büyük başarısı neydi?